Poyraz, hadi gidelim garajdan ikimiz de kendimize çok güzel arabalar seçelim, tamam mı?
Tamam.
Evet, sen hangi renk araba almak istiyorsun Poyraz kendine?
Şu minik.
Öyle mi? Ben de bir tane mavi bir araba istiyorum. Ben kendime mavi bir araba seçeceğim Poyraz.
Ben
Aa! Poyraz o da ne? Garajın içinde aslan ve dinozorlar var. İnanamıyorum. Hayvanat bahçesinden mi kaçmışlar bunlar? Aa! Arabaların olduğu yeri istila etmişler. Poyraz, hayvanat bahçesinden arabalar kaçmış. Hayvanlar kaçmış Poyraz. Baksana arabaların arasındalar. Aa, ne yapacağız? Hareketlilik var Poyraz garajda. Eyvah! Arabaları kurtarmamız lazım. Kocaman dinozor var. Aslanlar var. Baksana Poyraz, yukarıya çıkıyorlar aslanlar. Aa, eyvah!
maymun bile var.
Evet, maymun bile var Poyraz. Çabuk arabalara yardım etmeliyiz.
Aslında maymundan bir şey olmaz.
Aa, evet maymun küçük ama kocaman dinozorlar var Poyraz. Bakar mısın? Aa, aslan var, dinozor var. Aa, burada da dinozor var Poyraz. Arabalara zarar vermeden bunları hemen kurtarmalıyız. Hadi yardım edelim hemen.
Biliyorum. Bunlar easy falan değil. Yani zürafa easy.
Evet.
Bu da easy ya.
Tamam, hadi hemen kurtaralım onları Poyraz. Arabalar garajdan kaçıyorlar. Kaçın arabalar, kurtarın kendinizi.
Ha, buldum.
Aa, kaplan araba çarptı. Poyraz, kaplan düştü, devrildi. İnanamıyorum. Çabuk. Burada da dinozor var kocaman Poyraz. Çabuk bu arabaları kurtarmalıyız. Gönder gönder gönder. Hadi Poyraz. Aa, inekler bile gelmiş. Bu hayvanlar hayvanat bahçesinden nasıl kaçmışlar ya? İnanamıyorum. Poyraz, dikkat et sakın. Kaplanla dinozor seni yakalamasın, tamam mı?
Tamam.
Hayvanlar iyice gelmeye başlamışlar Poyraz. Arabalar kaçıyor. Ay, hayvanlara çarptılar arabalar kaçarken. Hepsi zarar görüyor bunların Poyraz. Şöyle yapalım. Hemen hayvanları toplayalım buradan, tamam mı? Poyraz, bir tane kamyon getirmek zorundasın. Çabuk hayvanları toplayalım arabalar zarar görmeden. Hayvanlar da zarar görüyor. Hemen onları hayvanat bahçesine götürelim, kapatalım, tamam mı? Poyraz, bunun içine koy hayvanları. Kapağını da kapat koyduktan sonra çıkmasınlar, tamam mı? Sonra götürelim hayvanat bahçesine teslim edelim onları. Hadi bakalım iş başına.
Tamam.
Bunu biz ikimiz birlikte başarabilir miyiz sence Poyraz?
Evet. Ben tek başarılım hem de.
Tamam, hadi bakalım. İstiyorsan Süpermen'den de yardım isteyebiliriz.
Hayır, ben Bunu yapalım, daha da çok kolay.
Tamam, hadi o zaman iş başına Poyraz. Kapağını kapat. Baksana zıplıyorlar Poyraz. Şimdi çıkacaklar dışarıya, kaçacaklar tekrardan. Koyduktan sonra hemen kapağını kapat, tamam mı?
İstersen böyle minik kalsın, buradan atlayamazlar.
Tamam, oradan da hava alsınlar. Hadi bakalım hemen toplayalım bu hayvanları. Oo, neler kalmış burada. Bütün dinozorları almışsın herhalde Poyraz. Bunları da alalım. Aa, burada bir köpek, burada bir eşek varmış. Bunlar nasıl kaçmışlar ya? Aa, ay elim ısırıyordu az kalsın. Poyraz, çok dikkatli olmalıyız. Oo, bu keçi de ezilmiş. Araba çarpmış buna ya. Yazık. Ama arabalarda sizden korktular, kaçtılar. Gelin bakalım. Hadi hemen sizi hayvanat bahçesine götüreceğiz.
Maymunu
Ha, kapatalım. Bunun içinden de çıkmasınlar.
sen de istersen maymunu al. Maymun easy zaten.
Tamam.
Senden easy.
Tamam, ben maymunu alıyorum hemen buradan.
Zaten senin elini ısınmaz.
Evet. Başka kalmış mı? Ay, bunu da koyalım hemen. Hop, attım içine. Sen de onları koy. Tamam, bakalım. Kalmadı herhalde Poyraz. Bir bakalım arabaların arasına saklanmış bir hayvan var mı? Burada yok. Burada da yok. Tamam, hepsini topladık herhalde Poyraz. Kalmadı. Evet, aman kapağını sıkı sıkı kapat. Sakın çıkmasınlar. Şimdi onu tırımızı getir anneciğim. Bu hayvanları tırımıza yükleyelim. Hayvanat bahçesine götürelim, tamam mı?
Tamam, ben sana hemen getiriyorum.
Tamam, hadi hemen getir tırımızı. Hayvanları hayvanat bahçesine götürelim hemen. Teslim edelim. Nasıl kaçmışlar ya? Hadi getir anneciğim tırımızı.
Bu buradan kolayca geçer.
Evet, dikkatli ol, kaza yapmadan gel, tamam mı?
Tamam.
Evet, hadi bakalım.
Bu benim minik arabam. Şunu hemen alıyorum.
Tamam, arabanı da yükle hadi tırına. Evet. Oo, bunlar da burada. Şimdi hayvanat bahçesinde bunların tedavi görmesi gerekiyor. Çoğunu araba çarptı bunların. İnanamıyorum. Hadi getir Poyraz. Getir anneciğim tırımızı birazcık daha. Evet. Şimdi bunu da tut bakalım ucundan, beraber tırımıza yükleyelim.
Ben kendim.
Tamam, hadi yükle bakalım tırına. Evet, dur ortalayalım şöyle. Heh, düşmeden. Dur, böyle durmuyor bu. Eyvah, nasıl götüreceksin? Tamam, böyle durdu. Hadi bakalım anneciğim. Götür onları hayvanat bahçesine.